Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Hadi şimdi Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip abone olup zil açın. Arkadaşlar açıklamada hiç oyunun adını sormuyorum ama yazacağım, merak etmeyin. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün söz gibi Barbar Kralı iki level yaptım. Bugün size bir sürprizim var. Bugün yeni bir şey aldım. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Ejderha. Arkadaşlar ejderha aldım. Lütfen hayırlı olsun ejderha deyin. Lütfen bakın. Arkadaşlar bir ejderha aldım. Hayırlı olsun diyebilirsin. İnşallah güzel bir savaşçı diyebilirsinizdir. Evet şimdi bombacı aldık. Arkadaşlar. Şimdi bugün savaş yapacağım ama savaşçılarım biraz çoğalacak. Çoğaldılar mı diye bakayım. Hı? Bu kadar kişiyle kazanır mıyız? Yok, bence kazanamayız ya. Savaşı bitir diyelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bende Barbar Kral var. Bakın, selam Barbar Kral. Bak, gördüğünüz gibi bende Barbar Kral var. Okçu Kraliçeyi çok istiyorum ya. Ama yok. Şimdi arkadaşlar hesap kontrolü başlayacağım. Hiç bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Savaşçılarım çok az kişi. Aslında savaş yapayım ya. Değil mi? Sizlerden söz gibi. Ama bu ama kaz ama kazanamazsam lütfen şey yazmayın. Hadi kazan. Arkadaşlar bende bombacılar var. dokuz tane iyileştirici var arkadaşlar. Barbar Kral'a çıkartmak istemiyorum çünkü iyi olsun. Ee, çıkarsam mı? Ama ben de evet. Arkadaşlar kazanıyoruz. Oo, altın şey var. Arkadaşlar bu hesap ne olmuş? Coştu. De şunu bir yıkar mısın lütfen? Barbar Kral da yıkabilir. Ama ben çıkartmak istemiyorum Barbar Kral'ı. Hayır. İyileştirici lütfen bir şey yapın. Ya savaşçılarım çok az ya. Arkadaşlar bir çoğaltayım. Aha. Bu kadar yeter bence. Barbar çıkartmayın. Yenildik arkadaşlar. Çok bir. Arkadaşlar savaşçılarım çok az. Merak etmeyin, çoğaltayım ya. Çoğalt çoğalt. Canlar. Kömür alayım, almayayım arkadaşlar. Çünkü Barbar Kralı üç level yapmak istiyorum. Sonra hep alayım. Bir tane işte bir tane alalım.
Dur, büyücüleri çok alalım. Sıra doldu. Arkadaşlar kömürü kaç yap? Kara iksir üç level yaptım. Gördüğünüz gibi. Çok şey veriyor. Evet. Burada şimdi burada savaşı kötü yaptım. Arkadaşlar söz gibi şey aldım yine. Hepsi bir gitsin. Az önce bunlar yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar yoktu. Ama neydi biliyor musunuz? Artık var. O zaman hepsini bir sırayla alalım mı? Ay sıra doldu. Devam edelim arkadaşlar. Hmm. Ya şunu bir. Evet. Savaşçılarıma öyle arkadaşlar. Bu savaş. Aa, bende dört kamp vardı değil mi? Şimdi burada nasıl savaş yapacağımı bilmiyorum. Evet. Şurada ejderhalarımızı alalım arkadaşlar. Böyle kişiyle kazanırız ya. Hadi yıkalım buraları. Yık yık. Ejderhalar sayesinde kazanacağız inşallah. Hadi ejderhalar. Sonra hesap kontrolü yapacağız. Evet. Şu an ejderhaları yok edelim artık. Tamam. Hayır, ejderhalar gitti. Bir yıldızım var arkadaşlar ya. Tamam ya. Bir iki yıldız yapmak istiyorum. Aa, bombaya yakalandı. Şimdi ejderha. Ama hadi. Şu gitme. Ey, eyvah. Ya bir yıldızımız var artık. Bakalım. Gerçekten bir yıldızmış. Şimdi. Hayır. Ya. Bu haksızlık. Arkadaşlar çok kötü oynadım ya. Nasıl olacağını bilmiyorum. Az önce P U B G'de iyi oynuyormuşum. İki elmasımızı hak ediyoruz. Arkadaşlar elmas da kime alacağım? İşçi almak istiyorum. Üç tane işçim olsun. Arkadaşlar bir hesap kontrolüye başlayalım. Kalanlara giriyoruz. En üsttekine bakıyoruz. Whitney'e bakıyoruz. yüz elli level. Haydar'daki bir adam kaç levelde? yüz elli levelde. Onun aynısı gibi. Arkadaşlar bende ejderha bu var mı? Yok, bu ejderha yoktu. Arkadaşlar bu dokuz level mi? Ordu kampı on dört altın madeni top yok artık. Kara iksir sekiz mi? Arkadaşlar çok çılgın. Arkadaşlar çıkalım çıkalım. Çılgın çılgın. Arkadaşlar çılgın gördüğünüz gibi. Bir bakalım doğallara girelim. Baksana en üstteki ziyaret et diyorum ve giriyoruz.
Fena değil arkadaşlar. Bak burada Barbar Kralı var. Savaş yaptığı için dinleniyor. E, hayır da canı gitmiş. Okçu kraliçe var ya. Aa şey var. Hepsine ne olmuş? Okçu kraliçe nerede? Arkadaşlar. Hayda. Neredeler bilmiyorum. Eve dönelim arkadaşlar. Bu da çılgın. Ama çok güzel bir şey. Kalanları bakalım. Yıldırmacıya bakalım. Arkadaşlar. iki bin kaç kol? iki bin sekiz yüz otuz sekiz. dört basamaklıymış. Kapat patlayıcı üç level. Ben de öyleydi arkadaşlar. Ya da iki olabilir. altı level. Bomba kulesi bir level. Onu yeni almıştır. O büyücü koruyucu. Belediye binası on bir levelmiş arkadaşlar. Bir tane barbar kral bir ismi. O mu da on bir levelmiş arkadaşlar. Ama bakın kışta. Arkadaşlar ben de kışta dokuz leveldi. Ben de ejderha vardı. Gördüğünüz gibi. Aa okçu kraliçe kaç level? on yedi level olacakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün bu videoda hesap bak şimdi bu gördüğünüz gibi bu hesap. Benim hesabım ne var bakın arkadaşlar. Sadece Barbar Kral var. Başka ne yapabilirim? Yes. Bir Barbar Kralı on bir level bakın. Ya ne zaman on iki level yapacak ya? Bakın. Şunun hesabını gördüğünüz gibi şuna bir bakalım arkadaşlar. Çılgın mı? Yorumlara yazın. Ya da harika mı? Kışta on bir level. Kara kışla. Kara kışla. Tamam anladım. Ben önce kara kışlayı yükseltmek istiyorum. Yetmiyor. Valkyrie. Val Valk Valkyrie. O nasıl bir isim ya? Okuyamadım. Arkadaşlar çok zor yazılmış galiba. He, almam için sekiz level olma. Belediye binam sekiz, sekizinci level olması. sekiz level olması lazım. Bir el şey yapmayayım da arkadaşlar. Altımı harcamayayım, alayım. Kömürümüz var. Bir elmasım geçsin de inşaatçı kulübesi alacağım. Şimdi hesap başta devam edin. Şu senor katıl diyor ya, ben katılmam. Ben sadece hesap kulübe katılıyorum ismi. Bakayım. Hadi. Ya çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Hadi diyorum ya. Aa, ejderhası var.
Arde. Arkadaşlar o da iki, iki level yapmış bu. Barbar Kral iskelet olmuş arkadaşlar. Bu ne? otuz beş level. O iki level. Okçu Kraliçe nerede? Okçu Kraliçe. Ben böyle bir bakayım arkadaşlar. Görmedim arkadaşlar Okçu Kraliçeyi. Nerede olduğunu yazar mısınız? Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi e, Barbar Kral'da şey yok ya. Profilime giriyoruz. Kariyer şampiyonu. Keşke olsaydı ya. E, Covid on dokuz diyor. Yok girmeyelim arkadaşlar. Zaten böyle bir böyle bir şey yok ya. Ona bakmam hesabına. Kötü bir kötü bir kulüp kurmuş ya. Beğenmedim. on iki level mi? on üç level olduğunda oluyormuş galiba. Değil mi? Barbar Kral. Büyücü koruyucu. Hmm. Yapma ya. altı level. yirmi dört level. yirmi altı level. Evet, şunu bir eve dönelim gidelim arkadaşlar. Bu da çılgın. Hepsi çılgın ya. Ne baktıysak çılgın. Kalanlar. Ee, Türkiye. Arkadaşlar Türkiye'mi çok seviyorum. Türkiye. Ona bakıyorum. Türkiye'miz. Aha ne? Ee, Kraliyet şampiyonu kostüm. Kış kostümü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu gülme sesi nereden geldi ya? Kra- Kraliyet şampiyondan geldi ya. Değil mi? Ya da ben güldüm. Ha arkadaşlar yanlışlıkla ben güldüm çünkü buz bir savaşçıydı. Ama ama ben gülmeyeyim ya. Neden biliyor musunuz? Ki şu anda çok komik değil aslında, muhteşem gibi. Bir daha gülürsem de çok komik olur ama Okçu Kulesi on bir level. Bu yedi level. Yok artık. Büyücü Kulesi. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hesap koru şey. Burada böyle bir şey. Eve dön diyelim arkadaşlar. Evet. Kalanlara giriyoruz. Doğanlar. En üstteki iki bin üç yüz kaç kupalı? He, yapma ya, dokuz level mi? Ama o çok kraliçe var. Bence bu çılgın değil arkadaşlar. Çok güzel. Kara iksir iki level. Ne yapıyor? Parlıyor. Sen on bir level yapıyorsun. Ya bence onuncu kampı çılgın. Aa top. Arkadaşlar ben bir kere savaş yapmıştım ya, top altın çıkmıştı. Çok bir savaşçım olsun da onu bir yenelim. Bu ne? Büyücü kulesi.
Neyse. Bu da altı level. Bakayım o da altı level. Bir tanesi de yedi level ya. Değil mi? Eve dön diyelim arkadaşlar. Aha. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar ya ne oldu? Oyun bug'a girdi. Supercell bir ya yazısı çıktı. Tur Turan ordusu. Miraç. Bakayım. Hayır ya. Ta hayır bakayım. Miraç simgesi kötü gibi. Bakayım. Aha, B D B nerede? on birmiş. Yok artık. Büyücü koruyucu sende mi var? Kraliçe şampiyon nerede ya? Çok istiyorum onu. Ama arkadaşlar on üç levelde oluyormuş. Full olduğumuzda. on level, on bir level. Bence ikisini de güzel. Barbar Kral. Ne yapıyorsun? on iki levelde ne var ki? on level mi? Hayır ya, bakmayacağım şuna. Neyse on bir. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir hesap kulüpleri var. Hmm, hem arkadaşlara gireyim mi? Yok, üsteye gireceğim. Seni o girmi ismi. Bu bakayım. İskelet tamam. Hadi. Arkadaşlar buna bakmış mıyız? Arkadaşlar bakayım. Ee, yok bakmamışız. Supercell yazısı. Arkadaşlar ben şimdi oyuna giriyorum. Hadi ben oyuna girdim. Tıkladım. Böyle ses geliyor. Karşı oyuna bakayım. Yok artık. Savaşçılara bakayım be. Ee, nerede bilmiyorum da. Neyse. Ezici altı levelmiş. Benimki de kaç level arkadaşlar göstereyim. Evet bakıyorum. iki level arkadaşlar. Küm bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey var mı? Arkadaşlar hava bomba hava bombaları al diyorum. Çünkü inşaatçı binası beş level olacak. Aha yeni şey çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok sürprizim bir şey var. Arkadaşlar bu ne? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Yok artık. Yoksa Barbar Kral gibi bir şey mi? Arkadaşlar onu merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazar mısınız Clash of Clans oynuyorsanız? Lütfen söyler misiniz? Heyecanlı oldum. Artık bir videomuzu bir kere son bakayım, video bitirmeyelim. Sonra olsun. Türkiye Emrecan ne ya? Hayır Emre C N. Oha. on dört level. Bu da çılgın gibi. Artık bir video bitirelim. Dur şimdi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna veriyoruz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun, zil açın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.